Bizleri. Allah bu diyara giderken konumuz, komşumuz, herkes arkamızdan iyiydi, keşke ölmeseydi dedirtmek lazım. Bu da bizim elimizde kardeşler. Allah böyle insanları da onların bize nasip eylesin. Yunus öyle buyuruyor. Ölüm diyor insan için olmaz. Ölüm hayvan için olur, ağaç için olur, laflar için olur. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. El Fatiha.
Ya siz hakkınızı helal edin.
İsmim Adem Kurt. Evin en küçük oğluyum. Dört kardeşiz. Ablam en büyüğümüzdü. İstanbul'da oturuyordu. Annemin vefatından dolayı geldi. Ee, on beş yirmi gün e, sonra geri İstanbul'a gitti. Bize söylediğine göre kaymakamlığın otelin, oteli de denildi. Olayla ilgili hiç bir fikrim yok. Devletin bu yönde e, çalışmaları varmış herhalde. Bir an önce yakalanmasını istiyorum. Kadın cinayetlerinin son bulmasını istiyorum. Ee, bir daha olmamasını istiyorum. Kadınlarımız ölmesin. Hep yaşasın.
Çok iyi bir kadın yani çok beçara bir kadındı yani. He, bir zararı yoktu bize yani kadın he, kendi halindeki bir kadındı.
Kimseye bir zarar olmayan.
Hem aynı mahalledeydik, bir kötülüğünü görmüyorduk bu kadının.
Mahalledesiniz değil mi?
Yani gerçek kendi halinde bir kadındı. Bir zararı kimseye yoktu. Yani yıllardır buradaydık. Ben otuz senedir buradayım burada. Bu kadın da buradaydı.
Bunlar da burada zaten çoktan beridir burada siz.
E burada zaten İstanbul'a gitti sonra.
Tanıyor muydunuz?
Tanıyor.
Tanıyor, tanıyor. Çok kimseye bir zarar olmayan kadını da ama işte vadesiyle. Devletten bu kadınları ölme, öldürmesinler.
Kadınlara şiddet E, niye öldürsünler bu kadınlar? Tabii.
Yakalasınlar, hapise atmasınlar.
Ya.
Kendileri de onu öldürsün ki bir daha öldürmeyeler.
He, alıp da böyle geri bırakıp da ortalıkta tüm kadınlarımızı hakkını tanıyor. Kadınlarımızı öldürmesinler. Niye şiddet niye görüyorlar kadınlarımız?
Geri götürüyorlar, yatırıyorlar.
Öylelerini he, yatırıp da bırakıyorlar geri tekrar bunu. Böyle yapan kadınları gerçekte de genelde de öyle olacak ki bir daha yapmıyorlar kadınlarımıza.
Adım Can Bozkurt. Annem Ferdane Kurt. Daha iki hafta önce gitti. İki haftada bir insana ne olabilir? İki, aynen annemdi.
Annen miydi?
Yani bir insan iki haftada nasıl bir cinayete teşebbüs olabilir ki? Daha çocuğunun yanında belki çocuğu uyuyor. Çocuğu uyandığı zaman neyle karşılaştığı belli değildi. Annesinin nerede olduğunu bilmiyordu. Ya arkada bıraktıkları, ya arkada bıraktıkları aileleri. Adam kendini hiç düşünmedi mi? Devletimiz bu yönde ne olur kadınlara sahip çıksın artık. Ne olur artık bu işin peşini bırakmasınlar. Yeter.